Merhaba FIFA Mobile severler, ben Muhammed. Burası Amber Köşesi Bilgi ve Eğlence Durağı. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, eğer kanalıma abone olduysanız bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca hemen aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı da unutmayınız. Bakalım bu videoda ne kadar beğeni alacağız. Ne kadar çok beğeni alırsak o kadar çok kişiye ulaşmış oluruz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geçen seneden bildiğimiz hafta sonu turnuvası yeniden geldi. Biliyorsunuz günlük olarak biz buradan karşı ataktan ve teke tekten birer adet bilet alıyoruz. Yani haftada on dört tane bilet alabiliyoruz. Aldığımız biletleri de hafta sonu turnuvasında kullanıyoruz. Ben bütün biletlerimi tükettim ve buradaki bütün puanları aldım. İyi bir kadro kurdum. Öncelikle bir kadromu göstereyim size. Normal genimiz bu arada doksan sekiz gen oldu. yüz otuz iki kimyayız. Bizim turnuva kadromuz da bu. Hepsini seçkin yaptım. Genimiz seksen dokuz gen ve seksen altı kimyalı bir takım oluşturduk. Siz de bu şekilde seçkinlerden oluşan bir takım oluşturursanız, bir ekip oluşturursanız başarılı olursunuz. Bu kadro yaklaşık bir buçuk iki milyon civarı coin semalı oldu ama güzel bir kadro oldu. Bütün maçlarımızı almış olduk. Hemen şimdi ödüller kısmımıza gidelim ve hafta sonu ödüllerimizi sırayla alalım. Bakalım buradan oyuncu olarak özellikle neler çıkacak, kimler çıkacak, iyi oyuncular çıkarabilecek miyiz? İlk ödülümüzü alıyoruz. Harika oldu. Gerçekten müthiş oldu. yetmiş altı artı bölümden seksen bir gen santrofor çıktı. Evet, Bundesliga'dan gerçekten harika oldu. Bir adet de bilet almış olduk. Evet, şimdi elli Toto fişimizi alalım. Toto fişlerin nerede kullanıldığını biraz sonra göreceğiz. Daha önceki videolarda bahsetmiştik ama yine de görmüş oluruz. Şimdi normal derece fişlerimizi alalım. Bir adet yetmiş altı oyuncu daha var. Bakalım buradan da seçkin çıkarabilecek miyiz? Evet, hadi bir seçkin daha. yetmiş sekiz gen sol kanat Semedo ve bir adet de bilet almış olduk. Demek ki oyuncularla birlikte bilet de veriliyor. Evet, elli bin coins'imizi alalım. Hızlıca ilerleyelim şuradan. Yani şimdiye kadar güzel oyuncular çıkarttık. elli adet de Toto fişimizi alalım ve bir yetmiş altılık daha açacağız. Bakalım buradan yine iyi bir oyuncu çıkarabilecek miyiz? yetmiş sekiz Lucas Joao çıktı. Bir adet de bilet verdi. Gerçekten güzel ilerliyoruz. yüz bin coins'imizi de alalım buradan. Evet, yüz bin coins'imizi de aldık. Şimdi yüz adet becerimizi alacağız. Daha sonra bir adet seçkin garantili bölüme gidiyoruz. Ve şimdi seçkin garantili paketimizi açıyoruz. seksen artı oyuncu alacağız. Bakalım nasıl bir oyuncu çıkacak. seksen bir gen Caldirola ve Serie A'dan güzel, gerçekten güzel bir stoper çıktı. Hemen devam edelim ve hafta sonu armamızı buradan alalım. Artık armamızı da kullanmış olacağız. Gerçekten bu da güzel oldu. Hafta sonu ustası olduk biz böylece. Ödülümüzü aldık. Turnuva Pro'su düzey bir ödülümüzü aldık. Evet, ilerleyelim. Ödüllerimizi almış olduk. Gerçekten güzel oldu. Şöyle geri gelelim. Özelleştirme bölümüne girelim. Hemen armamızı kullanalım. Aldığımız yeni armamız bu. Hafta sonu armamızı şuraya alalım. Evet, liglerle alakalı iki tane armamız var. Lig Efendisi on bir galibiyetimiz var. Lig olarak bir de lig serisi on bir galibiyet serimiz var. Ondan dolayı da bu iki armamız bulunuyor. Şimdi de turnuva prosu armamızı taktık. Hafta sonu turnuvasında son kademeye ulaş. bir bölü dörtteyiz. Bakalım ne kadar ilerleyecek ve buradan nasıl armalar çıkacak. Hemen geri gelmiş olalım. E A'nin yaptığı açıklamaya göre sezonlarla alakalı bir güncelleme yapıldı. Hemen o güncellemeyi de size göstermiş olayım. Sezonlarla alakalı yeni güncellememiz acaba ne? Herhangi birine girebiliriz. Ben şu an yedinci klasmandayım. Hemen size göstermiş olalım. Şuradan görüyorsunuz biz toplam seksen puan alabiliyoruz. Yani eğer on altı maçın tamamını kazanırsak beş puandan seksen puan alabiliyoruz. Eskiden bu gereksinim seksendi. Şu an bu yetmişe indirildi. Yani iki maç kaybetme hakkımız var. iki maç kaybedersek dahi en sona ulaşabiliyoruz. Bu güzel oldu. Yani iki maç avans tanınmış olması güzel oldu. Sezonlarla alakalı da arkadaşlar sezonları geçme taktiğiyle alakalı videoma tekrar bakabilirsiniz. Oradan sezonları nasıl hızlı bir şekilde ilerleyebileceğimizi göstermiştik. Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ödül yolundan biz Şampiyonlar Ligi'nden ilk ayı aldık yani ve hesaplamama göre ben paket de açmıştım. Yine videomdan görebilirsiniz. Angelino'yu da ben muhtemelen alabileceğim. Angelino'yu sattığımızda da bir milyon civarı coins elde edebileceğiz. Hemen ana sayfaya geri dönelim ve karşı atak maçlarına gidip bir karşı atak maçı yapalım. Bugünkü karşı atak hedefleri arasında Rivals oyuncularıyla beş gol at, İlk on birinde bir Rivals oyuncusuyla üç maç kazan ve bir de penaltı golü atmamızı istiyor. Şimdi hemen bir karşı atak maçına girelim ve karşı ataktan bakalım nasıl bir rakiple karşılaşacağız. Evet, doksan sekiz gen yüz otuz iki kimyamız var. Bakalım rakibimiz nasıl biri çıkacak. doksan gen yüz yirmi sekiz kimya, rahat kazanabileceğimiz bir maç. Buradan bakalım Rivals oyuncusuyla gol atabilecek miyiz? Kadromuzda bir adet merkez orta sahaya Rivals oyuncusu almıştık. Evet, Mbappe ilerliyor. Mbappe, Lacazette, Lacazette vurdu ve gol. bir sıfır öne geçtik. Şimdi Mbappe geliyor. Mbappe ortaya açtı. Lacazette harika bir plase. iki iki oldu. Tekrar geliyoruz. Vuruyor ve gol. üç iki öndeyiz. Evet, Mbappe. Mbappe'den Lacazette. Lacazette olamadı. Hızlanamadık. Hızlanamadık. Evet, tekrar ilerliyoruz. Hadi bakalım Mbappe. üç iki önde ilerliyoruz. Mbappe geldi. Vurdu. Top kornere çıktı. Hemen şuradan bir korner atışı kullanalım. Kornerden geldi. Kafa vuruşu. Top dışarıda.
Evet, Lacazette vurdu ve gol. dört üç öne geçtik. Şimdi Bale geliyor. Bale en sevdiğim kart gerçekten oyundaki. Bale'in vuruşuyla beş dört öne geçtik. Şimdi Bale tekrar geldi. Lacazette vurdu ve altı dört öne geçtik. Şimdi Mbappe. Mbappe geliyor. Bir orta açalım şuradan. Bir gol gelebilir mi? Gelir mi? Geldi. Lacazette, Bale yedi beş öne geçtik. Bir gol daha gelir mi? Geldi. sekiz altı oldu. Son on sekiz on yedi saniye. Evet, son on beş saniye, on dört saniye. Hadi Lacazette. Lacazette geldi. Vurabilecek mi? Vurdu ve gol olmadı. Top direkten dışarı çıktı. Mbappe maç tehlikeye giriyor sanki. dokuz yedi öne geçtik. Evet, Bale gelecek. Bale şöyle bir çalımla ilerleyelim. Şuradan bir plase bırakabilir miyiz? Bırakamadık. Mbappe'den pas. Lacazette vurdu ve gol. on yedi maçı kazanmış olduk ve yedi bin yüz taraftar elde ettik. Evet, karşı atak Evet, karşı atak maçımız böyleydi. Güzel bir maçtı. Maçımızı aldık. Buradan bir ilerleme sağladık. Yalnız Rivas oyuncusuyla gol atamadık ve bir penaltıda golü ve bir ve bir penaltı golü de atamadık. Haftalık kazanılan taraftarın sıralamamızı nasıl etkilediğini, yani haftalık sıralamamızın nasıl olduğuyla alakalı yine daha önceki videoda bu konuyu işlemiştim. Bir önceki videoma bakıp bu konuyu görebilirsiniz. Şimdi mağaza bölümüne bakalım. Mağaza bölümüne anlık indirim bölümü gelmişti. Yalnız size pek önermiyorum. Burada çok da öyle kaydı değer bir şey yok. Sadece para almak amaçlı açılmış bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Yani düşünsenize en son kısma geliyorsunuz. on bin point veriyorsunuz ve sadece üç buçuk milyon coins alıyorsunuz. Ya da iki bin beceri alıyorsunuz daha sonra. Yani paketler gerçekten çok pahalı. Şu an anlık indirimle alakalı herhangi bir adım atmayın bence. Ücretsizle alakalı da şurada bir problem var. Muhtemelen bunu düzeltelim. Yani burada herhangi bir yeni oyuncu, yeni bir oyuncu kartı falan yok. Bu üzücü gerçekten. Eğer bir oyuncu kartı falan olsaydı güzel olurdu buradan. Haftanın takım bölümünde bir şeye bakalım. Buradaki üç kadro kurma görevini ben tamamladım. Buradan yirmişer puan alıyoruz. dört adet sadece Toto oyuncusu koyuyorsunuz. Yani haftanın takım oyuncusu koyuyorsunuz ve S B C bu şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Mesela şuradan seksen artı oyuncu istiyor ya, seksen iki gen minimum takım geni istiyor ya, buradan da yine sadece dört tane haftanın takımı oyuncusu koymanız yeterli. dört oyuncuyla siz bu görevi tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi hemen tekrar ana sayfaya dönelim ve bir karşı atak maçı daha oynayalım. Sonra da videomuzu sonlandırmış olalım. Hemen karşı atak bölümüne giriyoruz. Karşı ataktan bakalım bu sefer Rivas oyuncusuyla gol atabilecek miyiz? Hemen maçımızı başlattık. Bakalım nasıl bir rakiple karşılaşacağız. Evet, oyun bağlanıyor. Rakibimiz geliyor. yüz iki gen yüz otuz kimyalık bir rakip geldi. doksan sekiz gen yüz otuz iki kimyayız. Yani zor bir rakip geldi. Şuradan bir ilerleme sağlayalım diyeceğim. Son beş saniye.
Lacazette vurdu. Top direkten döndü yine. Evet, maçı kaybettik. yüz iki gen bir rakiple oynadık. Maçımızı kaybettik ve buradan çıkmış olalım. Görüyorsunuz Rivers oyuncusu bir gol attı. Kaldı dört gol. dört gol daha atarsak günlük görev kısmında ilerleme sağlamış olacağız. Bu videoda hafta sonu turnuvası için kadro kurup bu kadroyla bütün ödülleri topladım. Ayrıca sezonlar kısmıyla alakalı yapılan yeni güncellemeyi de incelemiş olduk. Videoyu sonlandırmadan önce kanalıma eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı, eğer abone olduysanız bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca eğer videomu beğendiyseniz hemen altta bulunan beğen butonuna basmayı da ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Amber'de kalın.